Biz Darüşşifa Eymir İlkokulu öğrencisiyiz.
Dördüncü sınıf öğrencisiyiz.
İmkanları olmayan köy okullarına kodlarla eğlence oyunu yaptık.
Oyunumuzun adı Kodlarla Eğlence. Oyunumuz dört seviyeden oluşuyor.
Oyunumuzda oyun oynayacak kişi bir tane karakter seçerek başlangıç noktasına koyuyor. Ardından şu çarkı çevirerek bir yıldız belirliyor. Sonra öğretmenleri tahtaya yıldızlar koyuyor. Ardından kodlarla eğlence kutusunda 10 tane kod seçiliyor. Bu kodları hem bu çarktan çıkan yıldızları toplayarak bitiş noktasına gitmeye çalışıyoruz. Ardından oyunu kazanan kişi, yani bu yıldızları toplayıp bitiş noktasına giden kişi bir tane puan alıyor. Oyunun sonunda en çok puanı olan kazanıyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.